Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah eksiklikte münezzehtir. Kuşkusuz ki onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Bir şey dilediği zaman ona ol der. O da elbette ki olur. Evet, bugün özellikle bir soruyu hızlıca cevaplayalım. Çünkü şu anda sıcağı sıcağına paylaştığım bir konu. Böylece inşallah videoda konuşmuş olu, olalım. Ee, işte demiş zina, kadınla erkeğin arasında yapılan fiil. Doğru, bu zina. Ve bunu sadece buna bunu konuşulacak yan neresi? Sadece bunu kast, yani bunun ötesi yok. Zina budur, bundan başkası yok kısmı eksik eksik e, tarafı. İnşallah bunu konuşacağız. Yani e, evet bu doğru ama eksik. Neden? Çünkü hayal e, gücüne sahip insanoğlu ve insanı insan yapan en değerli e, nimettir hayal kurabiliyor olması. Bu haseple e, zina hayalinde canlandırdığın şey de seni keza çok çirkin e, o fiilden derecesi farklı olabilir. Çünkü orada iki kişinin kararı var. İkisi de birbirinden vazgeçirmek yerine birbirini teşvik etmeye götürüyorlar. Örnek veriyorum. E, bu yani e, şey var, zarar söz konusu e, çeşitli şekillerde e, yani birçok sebeple şeyi daha e, faturası daha ağır olmasının önünde bir engel yok. E, fiil ve e, şey anlamında, e, hayal anlamında, ama kesin bir şekilde hayal gücü de e, zira bir e, çok çok ağır bir bedel e, bedeli vardır ve kesin bir şekilde Müslümanın uzak durması gerekir. Zaten imtihanın en önemli olduğu yerlerden bir tanesi orasıdır. E, zira Rabbimiz e, düşüncenin, kurtuluşa erenlerin ahlakını verirken Ra'd suresinde olsa gerek o ayet, onlar kötülüğünden, yani düşüncenin kötü düşünceden, kötü hesaptan e, uzak dururlar, kaçarlar. Yani e, düşüncenin e, henüz kötülük, e, henüz o fitne zamanında onu hemen ezerler. E, Rabbimiz bunun için şeytandan bir fitne geldiği zaman dürüst iman ehilleri ne yapar? Hemen dururlar, düşünürler, Rablerine sarılırlar, onu gerçeği anlarlar. Yani e, Biz kalbimizde bir de Allah açık bir şekilde insanın düşüncelerinden e, hesaba çekeceğini, dilediğini bağışlayacağını, dilediğini onlarla azap edeceğini söylüyor. E, neye göre? Haşa kumar oynama e, şansa göre mi? <laughs> Kaşına gözüne bir şey göre mi buna karar verecek? Elbette hayır. Yani sen düşünce sana geldiği anda bunu nasıl karşıladığınla alakalı. Yani sen kalbin anladı. Bu bir şeytan tuzağı. Zira aşağı yukarı e, bilirsin. Yani en basitinden Allah gözünüzü haramda sakının. Ey mümin erkekler, mümine kadınlar. Gerçekten mümin kalmak, olmak istiyorsanız ve namusunuzu, iffetinizi koruyun. İffeti korumak nedir? Senden e, sana helal olmayana, yani bunu şey anlamında, bunun namus bizim dilimizde çok geniş kavram vardır. Her türlü namussuzluk, namusu, namusu korumamak. Her türlü, yani bunun için yalan, iftira, doğru, e, ihale, fesat karıştırma, haksız rekabet, böyle her türlü yanlış yol namussuzluktur. Bu ayrı bir konu, bu ekstra bir konu bilinmesi gereken, ama bu iffet, yani bizim bildiğimiz anlamdaki iffet namusu e, konusu, ben namusumu temizledim, işte adam öldürüyor. <laughs> Sen en büyük namussuzluğu yaptın. Allah'ın verdiği hüküm ne? Sen ne yapıyorsun? Allah açık bir şekilde e, yani zinanın, arsızın cezasını sopayla verir. Yani bu bunun e, helal olmayan, bugün o en iğrenç işi yapan, insanın midesini kaldıran, pislikleri yapan L G B T bir de artısı var. Yani biz daha beter sapkınlıklara da açız. İşte o sapkınlık olan, onlar zinadan öte bir şey. <laughs> O, o zina e, kategorisinde değerlendirilmez. Onların hiçbiri. Zira o e, ifsat kategorisinde değerlendirilir. Bozgunculuk e, ne, nesli bozuyor. Aileyi, toplumu bozuyor, ahlakı bozuyor, mahvediyor yani. İnsanın ırkını kurutuyor ya, düşünebiliyor musun yani? Ne kadar iğrenç, ne kadar ahlaksız, her türlü pislik, hastalık. Yani Allah o kadar e, bela mesela kılmış bu dünyada, ona yönelmeyin diye o kadar çeşitli sert uyarılar onun içerisinde. Mesela AIDS gibi pis bir virüsü var. Az birkaç insan öldü. Dünya konuşuyor da konuşuyor. Oyun ordu bir sürü pis alavere dalavere çevirdikleri aşikar ama Allah dilemese yapamazlar. Zira Allah nurunu tamamlama sürecinde onlar oyun oynadıklarını zannettikleri yerden onları yakalıyor. Bu da Allah'ın kudreti subhanallah. Şimdi ee, bu virüs orada AIDS, bu normal işte bu hastalıklar en pisliği, en beteri, hem de ne, ne hale sokuyor insanları e, ölüme sürüklerken.
Bu ifsat kategorisi, bunun da cezasını Allah elbette söylüyor. Kesin, kesin, kesin bir şekilde e, böyle öyle hile hurdayla değil, kesin bir şekilde tövbe etme süresi tanınıyor. E, ama bu test ediliyor, kontrol ediliyor. Bu esnada ne yapılıyor? Elbette ki hapiste tamamen göze şey altında e, hapsedilmiş halde. E, düşündürme, ıslah olma yolunda ona belli zamanda bu e, değişkenlik gösterebilir. Herkesin ıslah olması farklı olabilir ama kısa bir süre hop ben üç günde ıslah oldum değil elbette ki. E, bu e, konu minimum, yani bir seneden minimum e, kapı açılır. Bu Rabbimizin yani e, ekstradan yani deştiğimiz zaman cezaların içerisinde mesela e, geçen bir konu ama insanın da yani Allah zaten ölünceye kadar örnek veriyorum diyor. Allah haklarında bir hüküm verinceye kadar demesi de bu ıslah sürecini bize hatır öğretiyor. He, normal bildiğiniz yine kendisine haram olmayan, bak haram olan keza ifsat grubunda değerlendirilir. Bozguncu kategorisinde. O zina değil. Yani normal evlenebileceği bir insanla e, evlenmiyor, gidiyor zina yapıyor. Bu, bunun cezası nedir? Yüz sopa. Bu kişiler eğer ki e, yetim, e, işte muhtaç, ki elinizin altında bulunan e, insanlar, çalışanlarınız, çeşitli şekillerde yardım ettiğiniz birileri, yani gariban, e, yetim, e, güçsüz, yol bilmez, gerçek anlamda toplumda böyle e, bir aile içerisinde bir toplum, bir e, şey, eğitim, e, bir böyle çeşitli şekillerde faydalanmamış. Yani e, normal e, bir e, aile içerisinde buna yarısıdır. Hür, yani hür dediğim normal aile içerisinde yetişene uygulanan yarısıdır. Allah zaten bağışlayan, acıyandır. Kim halini düzeltir, tövbe ederse gerçekten Allah. Ee, ve bunu altını çizer Allah. Yani siz e, sakın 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 sizi alıkoymasın. E, yani onlara acıma duygusu. Neden? Burada esas olan e, yüzlerini e, bunu kızartmak ve bunu e, tamamen bu şeyden e, artık temelli tövbe etmelerini yanaş, yani onlar bir daha e, yapmak isterlerse dahi, örnek veriyorum artık arsızlığa vursalar dahi Diğer insanlar bundan ibret alsınlar. <laughs> Bir insan da güzel bir sopa yediği zaman bir sopa değil, yani kırmalık sopa da değil. E, tenini e, şey yapacak, acıtacak. Nasıl öyle vuruyorum derken e, şey, e, şey oyun oynamıyorsun herhalde yani vurmakta e, kırmıyorsun ama e, o onu hissediyor. Bu e, kötü bir şey değil. Neden kötü bir şey değil? Çünkü toplumu bugün mahveden, toplumu akıllını dan tutun nice e, bugün aile yapısını bozan nice e, fitnelerin, işte şeytanın insan üzerinde baskı olması, böyle toplumu mahveden bir şeydir o. Ciddi anlamda bugün örnek veriyorum. Yani bakın şu, şu günümüze bakın. Yani insanlar, kadınlar, erkekler resmen e, yani en büyük dertleri birbirlerine şey yapmak. Acaba öyle bir şey var mı? Öyle bir şey olur mu? Ya ne kadar iğrenç bir şey. Düşüncesi de ay kötü. Yani düşünebiliyor musun yani? İşte bu haseple bu da yani toplumun e, yani ciddi anlamda insana Allah aklı vermiş ki, hayatı vermiş ki kontrol edelim, Allah'a uyalım, emirlerine e, sirayet edelim, işte nefsimize, hevamıza uymayalım. E, sen nefsine, hevana uy e, böylece ve şeyinde git. E, peşinden, e, şeyin peşinde git. Hayır, bu zulümdür. Bunun cezası da açık bir şekilde sakın kimseden e, şey yapmayın. Yani e, bu uygulamaktan geri durmayın toplumun önünde. İnananlardan bir toplum bunu seyretsin ki ibret alsınlar. Bir daha şeytan böyle bir şey yönettiğinde hemen Allah'a sığınsınlar, Allah'tan korksunlar. Şimdi bunlar cezayı yedi. E, bu insanlardan cez- cezayı yedi. E, tövbe etmedi. Kalbiyle gidip tövbesi kabulü için iyilik yapmadı. Hayırlar istemedi. E, bu kişinin zaten Allah katında bu cezası bitmemiş ki. Esas büyük cezayı, azabı Allah katında görecek. Yani buradan e, nereye varıyorum? Yani e, işte zinanın cezası var. Bu yüzden zina şeydir. Sadece odur. E, çıkarımının hiçbir şeyi yoktur burada. Karşılığı yok. Zira Allah birçok günahı zaten e, insanları bak zina açıktan mesela Allah üç en az. E, üçün üzerinde dört en az şahit e, ha, şeyi koyuyor Allah'tan korkan Allah'a e, yani Allah'ı kendi üzerine şahit tutarak dört tane dört tane şahit gözüyle gördüğünü e, söyleyen e, Allah'tan korkan. E, bu burada Allah insanlara dikkat edin. Şey yapmak değil, rezil etmek değil, olduğu kadar örtmekten yana. Siz de üç tane insan gözüyle gördüyse bu kesin yapmıştır, sakın hükmü vermeyin. Yani kendi içinize dahi vermeyin. Bırakın zaten şeyde veremezsin. Neden? Çünkü Allah hüsnü zannımızı e, şeye yani mağdurdan yana kullanmamızı iman edenler arasında özellikle bizde öğütler, hiçbir kazancımız olmaz e, böyle birilerine bir şeyler yakıştırmak. E, bu haseple şeytan fitne verse dahi bunu bastırın ve Allah'ın emri olan e, neyse onda e, karar kılın. Dört şahit olduğunda da hükmü uygulayın. E, bu e, nün e, keza karşılığı da bir e, insanlar bunu e, gördüler Allah'ın izniyle inşallah bu şey oldu. Şimdi e, önü kesildi. Ne kadar bela bir şey ya. Hırsızın elini kesmek bugün çirkin görür. Bunu hırsızdan, arsızdan, hır, <laughs> bu, bu cezaları kim istemez? Hırsız, arsız, işte katl Allah mesela kimin e, şeyine, canına son vermeyi o haram kılmıştır mesela nefsi. Ama iki hal müstesna. Haksız yere bir adam öldürenin, hele kız çocuklarını bugün öldürüyor. Ya sen hangi vicdan şey yapıyor ki? Bir kadın öldürüyor, diyor ki ben daha yakalanmasaydım daha öldürmek istediğim insanlar vardı diyor. Sen hangi şeyle tutuyor, hala içeride onu besliyorsun. E bugün hapiste sen azgınları topla topla ölmeyi mesela terör Allah şeyi açık bir şekilde e, haksız bir şekilde toplumu e, şeye, bozgunculuğa, yeryüzünü ifsada verenlerin de keza canını almayı bize şey yapmıştır. İfsada e, meşru kılmıştır. E sen şimdi topluyorsun, topluyorsun, topluyorsun. E dünya, e, devlet dediğin şey insan gibidir. Her zaman güçlü, her zaman ayakta değil yani, tarihe baksan yeterli bunun için. E, hastalanabilir, ekonomisi çökebilir, o olabilir, hastalık girebilir. Bin bir türlü dünyanın hali var. İmtihandayız zaten. E, sen şimdi topla, topla, topla. E, hurra şey yaptı, ölmeyi hak ediyordu adam. Islah olmadı. İşte bilmem e, eli kesilmesi gerekiyordu. Zaten onlar giriyor çıkıyor, onlar zaten kendine pansiyon gibi kullanıyorlar da birçoğu. Yani burada ceza, orada anında görülmesi gereken ceza bir külfet oluyor sana, o kadar personel, o kadar yemek, o kadar aş, o kadar şey. İki, e, her an onlar senin başının belası olabilirler. Eh, büyük bela dışarıda. Yani bugün azgınlardan oluşan bir yüzlerce insanın birden e, dışarı çıktığında toplum düzeni bir anda yerle bir olabilir. Bütün düzeni. Bu yüzden de e, ceza bunlar bir rahmettir. Yani bunlar zorluk, bunlar e, yük, bunlar zulüm değil. <laughs> Aksine şeytan e, tutuyor onları, kendi zaten aldattı, zaten peşine taktı. Adam yeryüzünde senin devletini yani haksız yere böyle şey yapıyor. E, fitne çıkarmak istiyor. Ölümler olsun, kargaşa olsun, talan olsun, o olsun, bu olsun ya bu kafada. E sen bu adamı tut besle içeride. Bu yapılacak iş mi? Kız çocuğunu, küçücük kız çocuğunu. Ya insanın söylemeye dili varmıyor ya. Söylemeye dili varmıyor. Yani o kadar ahlaksız bir şekilde e, o erkek erkekler çocuğuna yani bu işi o kadar pislik işi yapıyor ve üzerine ölüm. Ya sen bunu nasıl yaşatırsın? İki kere hak etmiş. İki, ne ikisi? Çocuk yani bir de zorla ona korku verdiği korku o şey e, yani en az üç kere ölmeyi hak etmiş o. Yani o e, sen bir nasıl tutuyorsun sen daha bunu ya? Bu iyilik mi yani? Kime iyilik? Üç kere ölme ölmeyi hak eden. Ha, şöyle yaparsın. Örnek veriyorum. Yine bir süre koyarsın. Ee, mesela bir sene iyi bir senedir Allah'ın izniyle. Rabbimizin bize e, bir sene yani Allah on iki ayı ay olarak on iki ay yapması hiçbir şey boşuna değil, mevsimlerin bu sürede dönmesi. Bu insanın bir şeyidir. Yani gerçek anlamda bir kendini eğer ki düşünürse, eğer düzeleceği varsa, ıslah olacağı varsa olması için iyi bir senedir, iyi bir süredir. Yani yine süreyi verdin. Ee, bu e, yine baktın, test ettin. Bak burada <laughs> oyuncular çoğalmış, yeryüzü e, her taraf tiyatrocular dolmuş. Yani bu böyle e, oyunlarla çözülecek bir şey e, değildir elbette. Yani e, çok çirkin ağır iş yapan kişi eğer ailesi bağışladı. Bunu, bu hak tamamen ailededir. He, ailesi olmayanı keza aile hükmünde artık e, şeyler, insanlar, adaletli hakimler, hakemler e, karar verebilir. E, ama e, bir e, yani ailesi yok dediğim, yani karşı bir aileye karşı işte var bir suç işlemiş ama o suç işlediği kişi varis yok. O zaman adaletli hakimler, hakemler buna karar verebilirler. E, bunun şeyi hakkında ama ıslah olmayı kesin bir şekilde e, isteyen kişilere hak vermemek de doğru değildir. Aile buna şey yapamaz. Yani dilerse canını e, kesin bir şekilde Alma hakkına vardır. Yani ki onun aile çocuğunu kendisini bir haksız yere öldürmüş. Yani haksız yere dediğim e, şey, yani o kendi ailesinden biri ne şey yapmamış. O öldürdüğü kişi kendi kendisinden birini öldürmemiş. Haksız, haklısa yer ancak o odur. E, durup yere e, kendi içinde açık bir fitne böyle onun ailesini, toplumunu e, şey yapacak, bozacak, e, ölüme, bir uçuruma sürükleyecek açık bir fitne de sokmamış. Böyle bir şey de bulunmamış. E, haksız ya. Yani mesela gidelim işte sen onun ona e, örnek veriyorum beş bin lira borcu var. O ona vermedi, veremedi. O da gitti onu öldürdü. Ya da bir arada husumet var, bir sebepler. Buna hiçbir ölüm sebebi değil. Yani haklı kılacak sebep değil. İki haklı sebep zaten ikisi de belli. Bu yüzden heh, yine şeyin ağırlığı, sebebin ağırlığına binaen o e, insanlar değerlendirir. Elbette ki bunun cezada karşılığı vardır. Değerlendirebilir ama asla ve katta e, bir aile dilerse e, kendinden birini haksız yere öldürenin canı yani almasını e, açabilir ama ıslah olduğunu. Bunun için bir sene gibi bir süre vermek, o sıcağı sıcağına birine dersin hemen öldür hemen öldür der. Ama o süre geçtiğinde o da düşünür. Çünkü Allah e, gerçekten ıslah olan kişiyi bağışladığında bir kimse e, Rabbi için Rabbi için e, onun karşılığını en hayırlısı onun Rabbi katında olduğunu müjdeler. Yani düşünün ki bir insan gerçekten insan çok fazla mesela düşünün bir kimse canlı artık ölümle yüzleştiği o soğuk, ölümün soğuk gerçekliğiyle değişime e, o kadar daha önceden nefsine tapsa da şeytanın peşine giderse de azgınlaşsa da bir anda e, artık çaresi olmadığını gördüğünde değişime kapı açabiliyor. Bu haseple e, değiş, yani değişim kendisinde gördüğünüz insanlara karşı daima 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 hep ibreniz bağışlamaktan yana olsun. Zira ee, ama kesin bir şekilde bu yetkili devlet bir insan birini bağışladı, hoppa sen elini kolunu salladı geziyor değil. Ağır suçun ağırlığına göre yine gözetim altında, yine ıslah evlerinde, yine e, o şey e, ta, uzun belli bir süre yine şey olacak. Kontrol altında olacak toplumun. E, yani orada olasılıklar örnek ver bırakıldığı zaman dahi tamamen kontrol altında bir e, artık kamera sistemi, şey sistemleri gelişti subhanallah. Yani ev hapisleri, o bu şu bunlar değerlendirilir. Ama e, bir aile diyelim ki birini bağışladı, bir e, hata yaptı, o bir gaflete düştü.
O kişi gitti, sonra hidayet buldu. Allah yoluna revan oldu. O kişinin e, o hidayeti ailenin bir dünyayı kurtarmış, alemi kurtarmış gibi bir sevaptır. Bir insanı kurtarmak, bir nefse hayat vermek, bir bütün insanlığa hayat vermektir. Asıl hayat nedir? İnsanın hidayetine inşallah ki e, şey olmaktır. E, yardım etmektir, e, katkıda bulunmaktır. Bu yüzden bütün iman edenler hidayetimizi daima e, Rabbimizden isteyelim ve hidayet e, istikamet üzere e, olmak için mücadelemizi asla ama asla bırakmayalım. Rabbimiz görünen de görünmeyen de bilendir. Geceyi e, ve gündüzü var edendir. Üzerimizde tanıktır. Ondan hiçbir şey gizlenmez. Gerçekten bu ıslah düzeni e, ne kadar muhtaç olduğumuzu iyice düşünürseniz çok iyi anlarsınız. Yani bugün mesela çok önemli bir konu aslında bu, e, bununla bitirelim inşallah. Mesela Özışık sanırım, Süleyman Özışık olsa Allah sanırım yanlış e, ismini e, şey yapıyorsam da kusura bakmaz elbette. E, bu kişi e, bir videosunu paylaştım bugün birinin e, özel şeyin profilinde gördüm ve isyan ediyor haklı olarak tabii ki. İsyan ettiği konu işte İstanbul Sözleşmesi, işte bu çeşitli bu sapkınlıkları yapanların bu sapkınlıkları yapanların nasıl artık dayanılmaz boyutta e, bir toplumu, aileyi mahvettiğini, işte ekranlardan, oradan burada her yerden saldırı nasıl gerçekleştiğini, işte kendi yakın bir şekilde takip ettiği e, insanının işte mevcut liderin işte hep beraber buna karşı o duralım söylemini, hadi duralım siz yapın biz de sizin arkanıza duralım diyor. Yani biz ne yapabiliriz? Gidip dövelim mi? İndirelim mi? Söylüyoruz, seviyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Kadının beyanı esastır. Ben işte bundan titriyorum diyor mesela. <laughs> Yani bugün işte Numan kurtulmuştu sanırım o da. Bu da bugün işte İstanbul Sözleşmesi nasıl getirdiysek usulüne göre. Usulünü eğer dilerseniz gerçekten bulursunuz ama bu dünkü <laughs> sosyal medya faciası üzerinden Allah her şeyi sübhan, zor, sübhandır, zorluğun içerisinde kolaylık diler. O e, yani o sosyal medya e, diktatör girişimi e, e, çok sert bir şekilde geri tepti. Bunu hala sürdürürse o kendisine çok büyük bir e, uçuruma sürükler. Ha, bu e, daha şey olabilir çünkü Allah'ın vaat ettiği vakitlerdeyiz ve nurunu tamamlamaktan başkasını dilemiyor. O ade, özlenen adalet inşallah yeryüzüne hakim olacak. Bu yüzden olaylar koptukça kopuyor.
Ve bu e, Süleyman e, Özışık'ın da bu hali gerçek anlamda bir uyanışın e, bir e, sınıra geldiğinin güzel resimlerindendir. Bu kişiler bu sosyal medyayı kapatırız ha konusu aslında e, gerçek anlamda bu uyanış, Allah'ın Resulü, ayetleri, insanların tanış, tanışması, gün gün konuşulması, uyanışla beraber işte eskiden örnek veriyorum doğru yanlış denmeden şak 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 kendine e, bulan ve bununla böbürlenenler ne yaptığını bilmez haldeler. Tabi sarhoş, güç sarhoş olmuşlar. Kendine kıydıkça kıyıyorlar. Ne kötü bir toplama bu. Bunlar elbette ki insanlar artık yanlış yaptığında işte ya da yeteri kadar doğru yapmadığında hesap sormaya şak şak beklerken gene kendini bilmezler. Elbette ki var. Ee, işte yanlarında hele yalaka dediğimiz en aşağılık bir insanı mahveden işte aşağıların aşağısı onlardır. Esfele safilin yalakaların kendileridir. Doğruyu bir insan konuşmuyorsa o insan ahlakını, fıtratını bozmuş, aşağılığa maya doğru hızla yuvarlanan biridir. Hele bir insan yanlış yapıyor, onun o yanlışına rağmen işte onu demiyor, saklıyor ve o yanlışına rağmen övüyorsa o onun aslında en büyük düşmanlarındandır. Nihayet bugün işte bu hesap sorma, anaların ak sütü gibi helaldir. Bir toplum kendine birini seçiyorsa e, savaş zamanında zorluk, darlık, böyle bir düşman cepheye girdi. Hayır, o zaman değil. O zaman kenetlenmek, o zaman arkada e, bölünmeye sebep olacak şeyler düşman askerliği yapmak kadar tehlikelidir. Bu, bunu ayırmak lazım. O zaman birleşeceksin ama nihayet devletin kaynakları, işte ihaleler, onlar bunlar, işte kontroller, işlerin, işte fabrikalar yapılıp yapılmaması, o kadar doğru iş yapılacakken paraların saçıp savrulması, bunların şu anda sorulan soru bile değil. Yani <laughs> zaten değil de yani tam anlamıyla bir sistemle kuruşu kuruşuna insanlar kontrol edebiliyor olması lazım. Fahiş, böyle fahiş e, şeyler, yani telefon geliyor, telefon üretmiyor kendisi. Telefon üretenden kat kat fazla para kazanıyor. Böyle bir şey, şey var mı? Zulüm var mı ya? Yeteri kadar. Bunun güvenliği, o bu işi vardır. Ama saçma sapan e, nice e, şeyler, e, ekstra maaş almaması gerekirken alan insanların e, işte olması ve buraya kaynakların gerekiyor olması. Yani e, kaynak bugün teknoloji çağıyla beraber devasa bir şekilde arttırılabilir. Yani güneş panellerinden tutun, te-, fabrikalar, teknoloji fabrikaları sana kısmen maliyetli gibi görünse de subhanallah darphane gibi bir nimet.
Ama sen bunu ne kadar doğru şey yapıyorsun, yani buna yöneliyorsun. Bu haseple Allah nurunu tamamlaması sürecinde inşallah sadece güzellik, adalet, hiç kimseye zulüm olmayacak. Bunun için inkar edenler dahi buna destek olmaları lazım. Arka tarafta ahlaksızlık yapanlar kendine yapar. Engelleyemezse zaten bir insan kafasına koyduysa bile o zaten o günah tövbe etmediğinde onundur. Yani bu yüzden biz e, inşallah ki toplanalım artık bu uyanış çağıyla beraber. Bu insanlar e, İstanbul Sözleşmesi, Ayasofya, o bu şu bu tartışmalar hiçbiri boşuna değil. Çünkü gerçek anlamda adalet düzeni inşallah hadi kuralım hilafetimizi. Raşidi hilafet müjde verilen e, hilafetimizi kuralım ve bütün İslam camiası, bütün iyiliği isteyen insanların inşallah etrafında toplanacağı bir halka, bir e, güzellik, bir adalet sistemi çemberi oluşturalım. Burada hiç kimseye zulüm zerre kadar e, inşallah ki kaçınalım, Allah'tan korkalım. Bütün düzeni e, işte e, hak edene e, hak ettiğini vermek e, ve zulmedene e, layığını e, bulması yönü üzerine kuralım. E, bütün Allah'ın verdiği imkanları Rabbimize sığınıp kulluk ederek bütün putperestlik, müşriklik, her türlü insan aklını bozan bütün yolları tıkayalım ve Allah'ın izniyle artık yepyeni inşallah ki bilgiyi daha iyi idrak eden bir nesil geliyor. İnşallah bu nesil